Merhaba sevgili arkadaşlar, yeni dersimize hoş geldiniz. Geçmiş videolarımızda ne yapmıştık? Hızlıca bir hatırlayalım. Psikolojiye giriş ve gelişim psikolojisine giriş ünitelerini işliyoruz. İlk ünitemizi bitirmiştik. İkinci ünitenin içerisindeyiz şu anda. Gelişimi etkileyen faktörler, gelişimin temel kavramlarını bitirdik. Sırada gelişim ilkeleri olacak arkadaşlar. Bu dersimizin konusu ilkeler. Oldukça önemli. Neden bu kadar önemli? Çünkü zaten kendisi tek tek soru getiren bir konu. İşte örnek verip bu hangi ilkeyle açıklanır diyebilir. Öncül verip hangisine yer verilmemiştir diyebilir. Bir de dersin bütünüyle ilgili aynı zamanda bir konu olduğu için bir anda bakış açınızı da geliştirecek, zenginleştirecek bir konu olduğunu düşünüyorum. Biraz böyle gelecek konulardan örnek vermemiz gerekecek. Yine o bütünsellik meselesinden dolayı endişe etmeyin. Ben zaten hepsini açıklayacağım. Hazırsanız başlayalım. Evet, gelişim ilkeleri sorularında problem yaşamamak için iki kavramı çok iyi bilmek ve birbirinden ayırt etmek gerekiyor. Bunlardan bir tanesi gelişim dönemi arkadaşlar. Bir diğeri de gelişim alanı. Nedir aralarındaki fark? Şimdi burada dönem dediğine göre arkadaşlar biz burada bir yaş aralığından söz ediyoruz. Mesela 0-2 yaş bir dönem, 2-6 yaş bir dönem, 6-12 yaş bir dönem, 12-20 yaş bir dönem. Mutlaka bir bize yaş aralığı vermesi lazım. Gelişim alanı dediğimiz zaman ne bileceğiz? Burada da aslında geçtiğimiz derslerde bahsettiğimiz gelişim biliyorsunuz birden çok alanda gerçekleşiyordu. Mesela fiziksel gelişim, mesela zihinsel gelişim ya da duyuşsal gelişim alanı veya dil gelişimi olabilir gibi gibi çeşitli alanlardan söz ediyor. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı iyi bildiğiniz zaman biz hangi ilkede hangisini kullanıyoruz bunu tespit edeceğiz ve inşallah o sürekli karıştırdığınız, sürekli birbirine çeldirici olarak gelen ilkeleri ayırt etmiş olacağız dersin sonunda. Şimdi ilk ilkemiz gelişim sürekli ve aşamalıdır. Biz zaten tanımda ne demiştik? Gelişim anne karnında başlayan ve yaşam boyu devam eden, birden çok alanda ortaya çıkan bir süreç. Yani durma duraksama yok. Şimdi bu süreklilik meselesi aslında dönemler arasındaki ilişkiyi ifade ediyor. Aşamalılık var ya, o bizim için anahtar kelime olacak. Şöyle söyleyeyim, bir insanın nasıl bir bebeklik geçirdiği, nasıl bir okul dönemi, oyun dönemi geçireceğini, yani ilk çocukluk dediğimiz dönem ya da nasıl bir çocukluk geçirdiği, nasıl okul dönemi geçireceğini veya kimlik seçme döneminde, ergenlik döneminde nasıl kararlar aldığı onun yetişkin yıllarını etkiler mantığına biz aşamalılık diyoruz. Şimdi bu tartışılan da bir mesele bir taraftan alanın içerisinde. İşte gelişim sürekli mi süreksiz mi? Sorularda karşınıza çıkıyor biliyorum, bana da sıklıkla soruluyor. Bu süreklilik süreksizlik meselesi bir konu aslında.
Bakın burada. Şimdi burada belirleyici şey kalıtımı mı savunuyoruz insan gelişiminde yoksa çevreyi mi ön plana alıyoruz? Eğer kalıtımı yani biyolojik altyapıyı ön plana alıyorsanız ki genellikle evre kuramcılarında biz bunu görüyoruz. Piaget gibi, Freud gibi, Erikson gibi kuramcılarda orada bir süreksizlik meselesi var. Yani her dönemin konusu birbirinden farklı, dönemler birbiriyle bağlantılı ilerlemiyor, binişik ilerlemiyor gibi bir yaklaşım var. Eğer sürekliliğe inanıyorsak biraz önce verdiğim örnekte olduğu gibi bebeklik çocukluğu, çocukluk okul dönemi, okul dönemi ergenlik dönemini etkiliyor şeklinde bir ilişkisellik, bir bağlamdan söz ediyoruz. Aralarındaki fark budur. Kalıtım ve çevre üzerinden bu ilkeyi yorumlayabilirsiniz. Aslında süreklilik, süreksizlik bir ilke değil de bir tartışma konusu ama bu ilkenin içinde geçtiği için burada anlatmak istedim. Yani kalıtımı, yaş, olgunlaşma, biyolojik altyapı. Bunlar arkadaşlar bizi süreksizliğe götürüyor. Ama çevre, sosyal etkileşim, bu da arkadaşlar bizi süreklilik ilkesine götürür. Aklınızda bu şekilde tutun. Sorularda geliyor, seçenek olarak gelebiliyor bazen. Kaçırmayalım bu soruları. Şimdi gelişim yordanabilir bir sıra izler. Yordama ne demek? Gelecekle ilgili tahminde bulunmak demek. O zaman arkadaşlar aslında yordanabilirlik meselesi bizim için geleceğe ilişkin tahminde bulunabileceğimiz, yani bir insanın bir dönemine bakarak sonraki dönemleriyle ilgili fikir yürütebileceğimiz bir ilkeyi ifade ediyor. Biraz örnek verelim, hem aşamalılığı da işin içine dahil edelim hem de yordamayı konuşalım. Bunlarla ilgili bir şey söyleyeceğim zaten size, o yüzden birlikte anlatıyorum. Şimdi diyelim ki hatta ben size gözlemlediğim bir olay anlatayım. Yıllar önce İstanbul'da işte Bakırköy'de bir arkadaşımla buluşacaktım. Havanın böyle hızlıca soğuduğu bir zamanda arkadaşlar, sonbahara girmiştik. Küçük böyle 1,5 yaşlarında falan bir erkek çocuğu. İşte annesi hava soğuduğu için ona montunu giydirmek istedi. Fakat o ısrarla giymek istemedi. Annesinin elini itiyor falan. Sonra işte elini uzattı montu almak için ama annesi vermedi. Ve hemen onun orada işte çekti kendine <laughs> doğru bebeği, giydirip fermuarını çekti. Şimdi bu bir gözlem. Bizler artık bir süre sonra bu mesleki deformasyona dönüşüyor. Mecburen dışarıda böyle olayları dikkatimizi çekmeye başlıyor. Yani kasıtlı olarak izlemiyoruz ama bu da benim bir yaşantım. Şimdi ben o an bu olayı izlediğimde şunu düşünebilirim. Diyebilirim ki bu eğer annesinin genel tavrıysa çocuğa ilişkin, yani sürekli böyle korumacı ya da daha otoriter davranışları varsa, çocuğun kendi başına bir şey yapmasına müsaade etmiyorsa, karar almasına müsaade etmiyorsa O zaman bu çocuk ileride ipotekli kimliğe dönüşebilir gibi bir yordama yapabilirim. Bakın ne dedik? Ebilme kelimesi var. Yani yordama bir tahmindir. Asla kesinlik belirtmez. Belki o gün orada tekil bir olaydı. Bunu genele zaten yayamayız. Ya da aradan geçen zaman içerisinde annenin tutumu değişebilir ya da yeni gireceği ortamlarda, sosyal çevrelerdeki tutumlardan etkilenebilir. Dolayısıyla ipotekli kimlik karşımıza çıkmayabilir. Ama bu tahmini yapmam neyle mümkün oldu? Bizim için asıl önemli olan kısım burası. Neden 1,5 yaşındaki bir bebeğe bakarak ben ta ergenlik dönemindeki kimlikle ilişkilendirebiliyorum? Nasıl oluyor bu? İşte gelişimin sürekliliği, dönemlerin birbiriyle bağlantısı, yani aşamalılığı ya da binişiklik diyoruz biz. Bu şekilde de karşınıza çıkabilir. Her dönem birbiri üstüne zemin oluşturuyor diyebiliriz. Yani her dönem bir sonraki için zemin ve aralarında böyle bir ilişkisellik durumu var arkadaşlar. Bir tane daha örnek vereyim, sonra bir şey söyleyeceğim size, önemli bir not. Diyelim ki 3-6 yaşları arasında bir çocuk işte çok meraklı, sürekli soru soruyor filan, her tarafı karıştırıyor, kurcalıyor, bitmek bilmeyen soruları var. Ve evdekiler diyelim ki bir süre buna cevap verdi ama artık baş edemiyorlar. Ve çocuğun hiçbir sorusuna cevap verilmiyor, geçiştiriliyor, evdeki girişimleri desteklenmiyor. Herhangi bir şey merak ediyorsa, elini uzatıyorsa pat eline vuruyorlar falan. Ne oluyor arkadaşlar? Bu 3-6 yaş içerisinde, yani bir dönemin içerisindeki kazanılması gereken çekirdek duyguda sıkıntılar başlıyor. Girişimcilik dediğimiz, Erikson'da konuşacağız bunu. Peki bu çocuğun hayatını etkileyebilecek bir şey mi? Kesinlikle. Nasıl? Bir sonraki dönemde hemen anlarsınız bunu. Mesela hepiniz öğretmensiniz. İçinizde sınıfa giren ders verenler de olmuştur diye düşünüyorum. Özellikle bu ilkokul çağındaki çocuklara girip içeride baktığınızda aslında bir fikir sahibi olabiliyoruz. Mesela bazı çocuklar çok girişken. Soru soruyor, itiraz ediyor, hakkını arıyor, neden öyle diyor, anlamıyorsa bir daha soruyor falan. Bazı çocuklar da çok sessiz bir şekilde dersin içerisinde. Orada mı değil mi mesela çok anlayamıyorsunuz. Anlamasa da sormuyor, fikrini söylemiyor, ifade etmiyor, itiraz etmiyor, hayır demiyor. Şimdi buradaki problem aslında bir önceki dönemin yaşantılarıyla ilgili. Yani 3-6 yaşındaki bir çocuk bu girişimcilik özelliğini kazanamadığında kendini ifade etme, hayır diyebilme, atılganlık becerisi, bunlar hep girişimcilik dönemi. Yani 3-6 yaşın içerisinde kazanılması gereken şeyler. Ne oluyor bakın hemen bir sonraki dönem 6-12 yaş okul döneminde biz bunun etkilerini görüyoruz arkadaşlar. O zaman bir dönemin, bir gelişim döneminin sonraki dönemlere etkisi varsa biz buna aşamalılık diyoruz. Hemen bir önceki slayta geçelim, orada göstereyim. Bakın her aşama kendinden öncekine dayalı, kendinden sonrakine zemin hazırlayıcı niteliktedir arkadaşlar. Şimdi burada bu ilke gelişim dönemleriyle ilgili. Onu yazmak istiyorum. Birazdan neden böyle vurguladığımı daha iyi anlayacaksınız. Aşamalılık ilkesi ve hemen arkasındaki yordanabilirlik ilkesi gelişim dönemleriyle ilgili. Çünkü bir dönemin sonraki dönemlerle bağlantısını kurdurmuş oluyoruz. Mesela şöyle yordama örnekleri de olabiliyor.
Konuşalım. Bir çocuk eğer akranlarından önce konuşuyorsa ileride akranlarından önce matematiksel işlemleri de öğrenebilir diye düşünebiliyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar dil gelişimi zihinsel gelişimle bağlantılı. O zaman zihinsel faaliyet gerektiren diğer etkinliklerde de akranlarından daha erken sürece başlayacak olabilir. Ne yaptık? Bakın yine bir tahminle karşılaştınız. Ya da yazalım isterseniz bunu. Akranlarından erken konuşursa yine daha erken matematiksel işlemleri öğrenebilir diyebiliriz. Şimdi fark ettiyseniz arkadaşlar şöyle bir durum var. Aşamalılıkla yordama çok benziyor değil mi? Farkındasınızdır. Çünkü ikisinde de dönemler arasındaki bağlantıyı kullanıyoruz. O yüzden normalde şöyle bir farklılık var. Yordamada tahmin var. Geleceğe ilişkin böyle olabilir, olması beklenir şeklinde kurarız cümleyi. Aşamalılıkta ise gerçekleşmiş bir olaydan bahsediyoruz. Yani somut gözlemlediğimiz bir olayı anlatıyoruz sorularda. Fakat bazen bunlar birbirlerinin yerine kullanılabiliyor. O yüzden seçeneklerde çok yaşıyorsunuz biliyorum. Hocam burada aşamalılık yok mu diyorsunuz? Evet var diyorum ama seçeneklerde aşamalılık yok. O zaman nereye gideceğiz? Yordanabilir olmaya gideceğiz. Çünkü bunlar birbirleriyle oldukça paralel iki ilke. Şimdi gelelim gelişim bir bütündür meselesine. Zaten en çok karışan iki ilkeden biri aşamalılıkla bütünlüktür. Çünkü ikisinde de bir bağlantısallık var. Fakat neler arasında bağlantı kuruyoruz? Gelişim aşamalıdır da dönemleri ilişkilendirmiştik. Peki bütündür de neyi ilişkilendireceğiz? Gelişim alanları. Bakın burada. Bir gelişim alanında yaşanan değişim diğer alanlarda da etki bırakıyor. Bu etki olumlu olabilir, olumsuz olabilir. Fark etmez arkadaşlar. Zaten burada değişim kelimesini kullanarak bunu da vurgulamış oluyoruz. Olumlu artı olumsuz etki olabilir. Örneklendirelim, aşamalılıktan farkını konuşalım. Mesela ilkokulda kekeme bir öğrencimiz var. Söz hakkı aldı. Konuşurken kekelemeye başladı. Arkadaşları ona güldüler. Çocuk çok utandı. Bir daha hiç derse kalkmadı. Katılmadı derse, parmak kaldırmadı. Bir süre sonra derse olan ilgisini de yitirmeye başladı. Kendini iyice soyutladı. Arkadaşlarıyla da bağlantısını kopardı. İçine kapanmaya başladı. Şimdi böyle bir hikaye bize tabii ki bütünlüğü anlatmalı. Neden? Gelin beraber analizini yapalım. Nasıl başlamıştı soru? Dedi ki kekeme bir öğrenci. Yani dil gelişimi arkadaşlar. Ne yaptı? Konuşurken arkadaşları onunla güldüler, alay ettiler. O da artık kendini soyutladı, içine kapanmaya başladı.
Bu da arkadaşlar duyusal gelişim alanımızla ilgili. Sonra derslere katılmamaya başlamıştı hatırlarsanız. Derse parmak kaldırmıyordu falan, dersle ilgilenmiyordu. Neyi etkileyecek bu çocuğun? Akademik başarısını ve bilişsel gelişimini doğal olarak etkileyecek. Derse katılmama, bilişsel gelişim. Gördüğünüz gibi soruyu bu şekilde analiz ettiğinizde birden çok gelişim alanından bahsedildiğini ve bunların birbirini etkilediğini görüyorsunuz. O zaman biz bu soruya gönül rahatlığıyla gelişim bütündür diyebiliyoruz. Aşamalıdan farkı ne? Orada ne yapmıştık bakın? 3-6 yaşın, yani girişimcilik dediğimiz dönemin okul dönemine 6-12 yaş olan etkilerini konuştuk. Ya da mesela ne dedik? Yordamada da örnek vermiştim. 1 yaşındaki bir çocuğun, 1,5 yaşındaki bir bebeğin 20'li yaşlarına ilişkin bir fikir söylemiştiniz. Bir tahminde bulunmuştunuz. Dolayısıyla onlar dönemlerle ilgili ama bu ilke alanlarla ilgili. Başka bir örnek vereyim bütünlükle alakalı. Diyelim ki ergenlik dönemine yeni girmiş bir erkek öğrenci işte karşı cinsle yakın duygusal ilişkiler kurmak istiyor. Okulun en güzel kızlarından bir tanesine gidiyor. Çıkma teklifi. <laughs> Çıkma teklifi de bitti değil mi artık, öyle şeyler yok. <laughs> Kız da diyor ki ya Allah aşkına diyor, şu tipine bak diyor. Benim seninle ne işim olur diyor. Sen nasıl cesaret ettin geldin bana çıkma teklif ediyorsun falan diyor. Ve çocuk tabii ki bitiyor orada. Ne oldu? Özgüveni yerlerde. Muhtemelen uzun bir süre kimseye <laughs> bir daha böyle bir girişimde bulunmayacaktır. Peki bu çocuk bu reddi yedikten sonra sınıfa gelip ders dinleyecek mi? Ergenlik dönemi zaten bilişsel gelişimin özellikle dönemin başlarında çok gerilediği bir evre değil mi düşünecek olursak? Dolayısıyla ne oldu bakın, ergenlik dönemi başladı. Yani hormonal değişim başladı. Bununla birlikte yakın duygusal ilişki kurmak istedi. Fakat oradan red cevabı geldi. Bu özgüvenini etkiledi, yani duygusal gelişim alanını. Sınıfa gitti, ders falan dinlemedi. Zaten çok da ilgilendiği bir dönem değil. Onun bilişsel gelişimini de etkiledi. Bakın yine analizi yaptığınızda karşınıza 3 tane gelişim alanı çıkıyor ve biz yine bütünlüğe gelmeliyiz. Son bir tane daha örnek vereyim size. Hiç olumlu bir şey yok mu dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki var. Diyelim ki yine ilkokuldayız arkadaşlar. İnce motor becerileri akranlarına göre daha gelişmiş bir öğrenci var. İşte yazı ödevi veriyorsunuz, hızlıca ve çok güzel bir şekilde yapıp getiriyor. Siz de bir süre sonra artık onu sürekli takdir etmeye, övmeye başlıyorsunuz. Tabii bu çocuğun çok hoşuna gidiyor. Bu nedenle daha çok artık derse katılmak istiyor. Daha çok dersin içinde bulunmak istiyor. Performans göstermek istiyor. Ne oluyor? Hem ince motor becerileri gelişiyor. Bir taraftan akademik hayatıyla ilgili, o bilişsel gelişimiyle ilgili bir zenginleşme yaşanıyor. Bir de sınıfın popüler öğrencisine dönüşüyor değil mi? Öğretmenin takdir ettiği, örnek gösterdiği, ön plana çıkardığı öğrenci popüler oluyor. Bir taraftan da bu onun kişilik gelişimini, yani duygusal gelişim alanını etkiliyor. Yine dikkat ederseniz motor gelişim alanıyla başladık. İnce motor beceri dedik. Arkasından öğretmenin takdiri, arkadaşlarının onu popüler olarak görmesi, sınıfın en popüler öğrencisi, en çalışkan öğrencisi olması.
Onu yarattığı olumlu duygular duyusal gelişim alanı. Ondan sonra da zaten yine derse katılımın artmasıyla beraber bilişsel alanı da bundan mutlaka olumlu yönde etkilenecektir. Umarım anlaşmışızdır <laughs> diye düşünüyorum. Bol bol örnek verdim. Burası alanlarla ilgili, aşamalılık ve yordama ise gelişim dönemlerinin ilişkisiyle ilgili. Şimdi benim verdiğim 3 örnekte de bütün gelişim alanları neredeyse örneklendiriliyor. Yani 3 tane falan gelişim alanı gördük ama bir sorunun cevabına bütünlük diyebilmeniz için en az 2 tane gelişim alanından söz ediliyor olması lazım. Bakın size mesajımda da bunu yazdım. Cevabın bütünlük olması için en az 2 farklı gelişim alanından söz edilecek. Nasıl yapacağım? Çok kolay bir yolu var. Ben hep bunu öğretiyorum. Yıllardır da hep bu şekilde aktarıyorum. Soruyu okurken arkadaşlar, cümleleri okurken bir gelişim, bir hareket, bir eylem, davranışı gördüğünüz zaman lütfen onu sınıflayın. Altına çizin, deyin ki bu atıyorum kişilik gelişimiyle ilgili, bu zihinsel gelişimle ilgili, bu fiziksel gelişimle ilgili diye. Paragrafı okurken zaten farkına varırsınız birden çok gelişim alanı olduğunun, yazarsanız eğer o zaman kafalar hiç karışmaz. Evet, devam ediyorum. Gelişimde bireysel farklılıklar vardır. Tabii ki vardır. Derslerimizin başından beri konuşuyoruz ama soru olarak bize nasıl gelir onu bir düşünelim. Mesela şöyle bir örnek versek. Diyelim ki işte bir annenin iki tane çocuğu var. Bir tanesi 3 yaşında, bir tanesi de 9-10 yaşında olsun. Böyle işte 250 parçalık ya da 500 parçalık bir puzzle alıp geliyor eve. Çocuklarıyla birlikte bunu yapmaya çalışıyorlar. İşte 3 yaşındaki çocuk birazcık uğraşıyor ama bir süre sonra yapamadığı için bırakıp gidiyor. 9 yaşındaki çocuk ise uzun bir süre mesela puzzle'la ilgileniyor desem. Bu bir bireysel farklılık örneği midir? Düşünün biraz. Tabii ki değildir. Neden? Çünkü bireysel farklılıklar aynı gelişim döneminde olan çocuklar kıyaslandığında söz konusu olabilir. Benim verdiğim örnekte çocuklardan biri 3, diğeri 9 yaşında. Etkinlik ne? Puzzle yapacaklar. Puzzle ince motor beceri gerektiriyor, el göz koordinasyonu gerektiriyor, aynı zamanda zihinsel örgütleme gerektiriyor. 3 yaşındaki bir çocuk bu konuların daha çok başındayken 9 yaşındaki bir çocuk bu konuları epey halletmiştir. O yüzden arkadaşlar lütfen dikkat edin. Genellikle yine yaptığınız bir hata olduğu için söylüyorum. İki çocuk kıyaslanmaya görsün ya da iki grup kıyaslanmaya görsün, hemen bireysel farklılıklara gidebiliyorsunuz. Durum pek de öyle değil. Cevabın bireysel farklılıklar olabilmesi için aynı gelişim döneminde olan insanlar hakkında konuşuyor olmamız lazım. Anlaştık mı? Burası çok önemli. Aynı gelişim dönemi ya da aynı yaş grubunda olacak karşılaştırdığımız kişiler. Mesela şöyle bir örnek versem.
Fen bilgisi dersindeyiz. Konumuz canlılar, öğretmen dersi işliyor. Bazı öğrenciler çok hızlı kavruyor, bazı öğrenciler geriden geliyor. Şimdi böyle bir ortamda aynı sınıfın içinde olduğuna göre bu çocuklar, bunlar hep aynı yaştalar. Aynı zihinsel olgunlaşma seviyesinde olduklarını kabul ediyoruz. Aynı sınıfta oldukları için. Dolayısıyla burada eğer bir öğrenme farklılığı çıkıyorsa, birisi hızlı, diğerleri geriden geliyorsa işte buna bireysel farklılıklar diyebiliyoruz arkadaşlar. Yani hikayenin aynı dönemdeki insanlarla ilgili olması bizim için önemli. Mesela biraz önceki o kardeş örneklerini daha farklı bir versiyonda vereyim. O zaten bireysel farklar değildi de. Diyelim ki anne eve dart oyunu alıp geliyor. Çocuklardan biri 13, diğeri 15 ya da 14 yaşında. Yani aynı gelişim döneminin içindeler. 13 yaşın önce başlıyorlar birlikte oynamaya. 13 yaşındaki çocuk çok eğleniyor, devam ediyor oynamaya ama 15 yaşındaki çocuk kısa bir süre sonra sıkılıyor. İşte oradan sosyal medyadan falan ona böyle bildirim geliyor, mesajlar yağıyor <laughs> WhatsApp üzerinden. Bir anda ilgisini kaybediyor ve gidip orayla ilgilenmeye başlıyor, dart oynamıyor. Şimdi bu iki çocuğun arasındaki bu farka baktığımızda bireysel farklılıkları konuşabiliriz. Birinin ilgisini çekerken diğerinin ilgisini çekmemiş yani. Hepimiz için aynı şeyler cezbedici olmak zorunda değil. Niye peki konuşabiliyoruz? Çünkü ikisi aynı gelişim döneminde. Yani dart oyununu ikisi de oynayabilir. Herhangi bir işte büyüme, olgunlaşma farkı yok arada. Aslında bir ilgi farkı var. Dolayısıyla bu bir bireysel farklılıklar sorusuna dönüşebilir. Ya da dış görünüş olarak birbirine benzemeyen insanlar üzerinden de soru gelebilir. Henüz böyle bir soru görmedik ama hazırlıklı olun. Yani birimizin boyunun uzun olması, abimizin ablamızın boyunun kısa olması, işte saçımız, gözümüz, bu farklılıklar da aslında bireysel farklılıkların içerisine dahil edilebilir. Ama genellikle sorularda gördüğümüz benim daha önce ilk verdiğim örneklerle ilgili oluyor. Son bir konuda sizi uyarmak istiyorum. Mesela şu tip sorularda çuvallayabiliyorsunuz. Diyelim ki bir anne, iki tane çocuğu var. İşte diyelim ki çocukları şu anda bir tanesi 20 yaşında, diğeri de 16 yaşında olsun. Fark etmiyor buralar. Şimdi hikaye böyle başlıyor ve diyor ki oğlum diyor 1 yaşına girdikten hemen sonra diyor işte yürümeye başladı ama diyor kızım diyor 1 yaşındayken daha ilk adımlarını atamıyordu diyor. Ya da diyor ki kızım diyor daha 9 aylıkken ilk kelimelerini söylemişti ama oğlumun diyor ilk kelimeleri için yaklaşık 1,5 yaşı bekledik diyor. Bakın bu tarz bir kıyaslama da iki çocuğun da şu an yaşları farklı olabilir ama iki çocuğun da aynı yaş dönemindeki karşılaştırması olduğu için bu da bireysel farklardır. Yani ikisinin de aslında biz bebeklik dönemindeki neyi yapıp ne yapamadıklarını konuşuyoruz. Bu da bizi bireysel farklara götürür. Dikkat edin. Bence buradan gelebilecek bir de hikayenin içerisinde yazıldığında en kompleks sorulardan bir tanesidir. Oradaki karşılaştırma işte 20 ila 15-16 yaşın arasında değil, o iki çocuğun bebeklik dönemindeki aynı yaş döneminde neyi yapıp neyi yapamadıklarıyla ilgilidir.
Gelişimde kritik dönemler. Biz bunu konuştuk değil mi arkadaşlar? Önceki derslerimizde. Kritik dönem kavramını nasıl buluyorsanız sorularda, ilkelerde de aynı şekilde bulacaksınız. Değişen hiçbir şey yok. Ve ben size bir formül vermiştim hatırlarsanız. Bir sorunun cevabının kritik dönem olabilmesi için neler arıyorduk? Bir gelişim dönemi olacaktı mutlaka. Bu dönemde elde edilmesi gereken bir gelişim görevi olacaktı. Bir de arkadaşlar çevrenin etkisinden söz edilecekti. Mesela okul dönemindeki bir çocuk için akademik başarıyı, okul başarısını tatmak çok önemlidir. Buradaki ebeveyn ya da öğretmenlerin çocuğun çabasını desteklemesi, hiç kimseyle kıyaslamaması, ona yapabileceği görevler, sorumluluklar vermesi çok önemlidir ki o dönemin içerisindeki o akademik başarı duygusunu deneyimleyebilsin. Eğer bu dönemde bu gelişmezse ileride bunun gelişmesi oldukça zordur şeklinde soruları bitiririz zaten. Oradan hemen kritik dönem olduğunu anlayabilirsiniz. Ne var bakın gelişim dönemi. Ne dedim? 6-12 yaş okul döneminin yaş aralığı. Endişelenmeyin, hepsini işleyeceğiz. Başta söylediğim gibi mecburen gelecekten bahsetmek zorundayım. Hepsini anlatacağım. Okul dönemi 6-12 yaş. Ne dedik arkadaşlar? Akademik başarı, okul başarısını deneyimlemesi gerekiyordu. Gelişim görevini de verdim. Ve çevrenin etkisinde ne dedik? Ebeveyn ve öğretmenlerin nasıl davranması gerektiğini söylemiş bulunduk. Bu formülü uygularsanız kritik dönem ister kavram olarak ister ilke olarak gelsin. Hepsini rahatlıkla cevaplar geçersiniz. Evet, gelişim hem kalıtım hem çevrenin etkisi. Tehlikeli bir ilke, detaylarını vereceğim. Aslında arkadaşlar bizim çok iyi bildiğimiz bir şey değil mi? Biz bir önceki konumuzda bunu konuşmuştuk. İnsanın gelişiminde kalıtım mı önemli, çevre mi önemli? Artık böyle bir tartışmanın olmadığını söylemiştim. İkisinin de önemli olduğunu ama hangi gelişim alanında hangi faktörün daha baskın olduğu yönünde tartışmaların hala devam ettiğini söylemiştik. Dolayısıyla bir soru işareti yok aslında kafamızda. Gelişimimizde ikisinin de etkisi var. Peki sorularda biz nasıl yakalıyoruz? Hemen bir örnek vereyim, konuşalım. Albino hastası olarak dünyaya gelen bir bebek düşünelim. Çocukluğundan itibaren arkadaşları onu içine almamış, oyun oynamamışlar, onu sürekli dışlamışlar ve bu nedenle çekingen bir karakter yapısına sahip olmuş. Bu şekilde gelişmiş. Şimdi bu örneği düşündüğümüz zaman çok güçlü bir çeldiricisi var. Belki siz de düşmüş olabilirsiniz. Albino hastası olarak dünyaya geldi, çevreden olumsuz karşılıklar aldı ve çekingen bir kişilik yapısı ortaya çıktı. Yani dış görünüşüyle bedensel gelişimi ya da özellikleriyle ilgili bir durumun onun kişilik gelişimini etkilediğini görüyoruz. İçinizde buna bütündür diyenler vardır diye <laughs> düşünüyorum. Bu zaten en güçlü çeldiricidir. Çünkü fiziksel alanın, dış görünüşün Kişilik gelişimine, duyusal gelişim alanına etkisini anlattım şu anda. Ancak arkadaşlar durum öyle değil. Bütünlük burada güçlü bir çeldirici olmasına rağmen bu sorunun cevabı kalıtım çevre ilişkisidir. Peki neden? Çünkü albino hastası olarak dünyaya gelen dedik. Bakın buradaki kalıtım boşuna beklemiyor. Bu ilkenin doğru cevap olabilmesi için mutlaka verilen özelliklerden bir tanesinin doğuştan gelmesi lazım. Kalıtımla ilgili olması lazım. Çevre daha sonra bu kalıtımla ilgili gelen potansiyeli işleyecek arkadaşlar. Bakın kalıtımla gelen bir potansiyelin çevre tarafından nasıl biçimlendirildiğini bize anlatıyor. Bireyin gelişimi kalıtım yoluyla getirdiği özellikleriyle yaşadığı çevrenin koşulları tarafından belirlenir diyor. Yani mutlak surette doğumla birlikte gelen bir şey göreceksiniz. ÖSYM nasıl yapıyor arkadaşlar bu ipuçlarını bize nasıl veriyor? Mesela diyor ki nokta nokta ile doğan, nokta nokta ile dünyaya gelen, doğumla beraber, işte görme engeliyle dünyaya gelen, işitme engeliyle doğan diyebilir. Doğumla beraber veya arkadaşlar doğuştan, genetik diyebilir, nesil diyebilir. Nesil. Bunlar hep bizi kalıtıma götürmeli. Pardon. Bir de ne vardı? Yetenek vardı hatırlarsanız. Mesela bir tane olumlu bir örnek konuşalım. Şarkı yarışmaları var. Hayatınızın bir evresinde bir yerlerde karşılaşmışsınızdır diye düşünüyorum. Bir şarkı yarışmasında yarışmacılar sahneye çıkmadan önce böyle kısa röportajlar veriyorlar. Ve orada bazıları şöyle söylüyor. Diyor ki benim diyor bütün ailem müzisyen. Ben de diyor çok erken yaşlarda müzik eğitimine başladım. Şu anda da zaten profesyonel bir müzisyen olarak hayatıma devam ediyorum diyor. Bakın bu cümle bizim için kalıtım çevre ilişkisidir. Peki neden? Benim bütün ailem müzisyen dediğinde aslında ne demek istiyor? Bizim genlerimizde var diyor bu. Ailesi de ona imkan sunmuş. Ne olmuş? Karşımıza profesyonel bir müzisyen olarak çıkmış. Yani kalıtımla gelen potansiyel fark edilmiş, işlenmiş ve çevre burada olumlu bir etki yapmış diyebiliriz. Tam tersi şeylerle de karşılaşabiliyoruz. Mesela bazıları da diyor ki hayatımda ilk defa böyle büyük profesyonel bir sahnede ve orkestrayla şarkı söyleyeceğim, çok heyecanlıyım diyor. İlk deneyimi olacak. Fakat sahneye çıkıyor ve bütün işte jüriyi, herkesi büyülüyor değil mi? Mükemmel okuyor. Sanki yıllardır bu işin eğitimini almış gibi okuyor. Burada da yine kalıtım çevre ilişkisi var. Onun da bir gizil gücü, yeteneği varmış ama keşfedilmemiş, imkan sunulmamış diğer örnektekine nazaran söylüyorum. Dolayısıyla o potansiyel o güne kadar ortaya çıkmamış. O yüzden çevre her zaman kalıtımla gelen özelliği olumlu olumlu geliştirecek, besleyecek diye düşünmeyin tabii ki. İki türlü değişim de karşımıza çıkabilir.
Hemen bir uyarımız vardı. Biraz önce söyledim. Onu anlatalım, üzerinden geçelim ve bu videoyu burada bitirelim. Bakın en çok bütünlük ilkesiyle karışıyor. Fark ne? Kalıtım çevrede söz edilen özelliklerden birinin doğuştan gelmesi şart. Bütünlük ilkesinde ise hiç böyle bir şey kullanmadık. Mesela ne demiştim ben? Sınıfta kekeme bir öğrenci var. Doğuştan kekeme demedik. Doğuştan dil ve konuşma bozukluğu var demedik. Ne dedik? Sınıfta kekeme bir öğrenci var dedik. Bu sonradan geliştiğini ifade ediyor olabilir. Yani o doğumla ifadesi geçmediği müddetçe kalıtım etkisi olduğunu söyleyemiyoruz sorularda. O yüzden bütünlük örneklerinde her şey arkadaşlar yaşantıyla, çevre ile ilişkilendiriliyor. Buna lütfen dikkat edelim bütünlükte. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Gelişim ilkelerinin büyük bir kısmını, yaklaşık 5 tanesini saymadım ama tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda gelişim ilkelerimize devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.